Merhaba arkadaşlar, beyazokul.com olarak dünkü sınavı değerlendirelim biraz. Çıkmış soruları birkaç tane göstereceğiz. Birinci anlatımda, daha sonra ikinci anlatım, üçüncü anlatım, o şekilde sayısını artıracağız videoların. Birinci kademe antrenörlük temel eğitim sınavı bildiğiniz üzere 3 Eylül'de 2023 gerçekleşti. Çıkmış sorular hareket ve antrenman bilimleri 1 olarak 4 tane soruyu ele alacağım. Daha sonra olası sorular, aynı üniteden çıkması olası soruları da gösteriyorum altta. Antrenör tanımı çıktı arkadaşlar. İşte antrenör tanımı yapıp aşağıdakilerden hangisi bunun tanımıdır şeklinde. Antrenör şıkkı doğru cevaptı. Antrenör işte genel ya da ilgili spor dalına özgür bir biçimde spor etkinliklerini ve antrenmanları yaptırarak sporcu teknik, taktik, kondisyon, psikolojik, sosyolojik ve zihinsel açıdan hazırlayan kişi arkadaşlar. Sporun tanımı çıkmıştı ama bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. İşte Türk Dil Kurumu'na göre sporun tanımı çıkar. Daha sonra şunu da söyleyebilir. Sporun tanımı Türk Dil Kurumu'na göre değil de işte kariyerli spor alanında kariyer yapmış bazı isimleri sorabilir. İşte buna göre, şuna göre nasıl spor nedir şeklinde veya tanımı verir. Aşağıdaki şıklardan hangisi bu tanımı yapan kişidir şeklinde çıkabilirdi. İçsel faktörler sorusu işte. İçsel faktörler kalıtımla gelen faktörler arkadaşlar. İşte genel olarak insanda mevcut olan kısmen kalıtsal gelen, zaman içinde küçük değişiklikler farklılaşabilen ve dışarıdan üzerine etki imkanı çok sınırlı olan veya hiç olmayan etkenler. Mesela yaş, cinsiyet, anatomik yapı, boyunuz, kilonuzu geçiyorum, boyunuz ve göz renginiz gibi kalıtsal gelen sizde zaten var olan, geninizde var olan veya adaptasyon süreciyle vücudunuzda zaman içerisinde artık neredeyse kalıtsal hale gelmiş, uzun süreler sonunda vücudunuza entegre olmuş özellikler. Bunlar içsel faktörler arkadaşlar. İçsel gelmeseydi dışsal faktörler gelecekti bu arada. Yani muhtemel. Reaksiyonun tanımı çıkmış işte. Bir uyarıya bağlı olarak süratli ve doğru yönde hareket edebilme yeteneği. Aynı tanım gelmeyebilir arkadaşlar. Şu tanımın aynısı gelmeyebilir. Bu tanımla ilgili bir cümle kurulur veya bir anlatım yapılır. Bu anlatım hangisini tanımlar şeklinde de çıkabilirdi. Olası sorular ise performans tanımı, fiziksel aktivite tanımı, egzersiz tanımı, dışsal faktörler, antrenman tanımı, esneklik, kuvvet, sürat tanımı. Yani reaksiyon değil de ne gelebilirdi aynı ünitede? Esneklik, kuvvet, sürat gelebilirdi arkadaşlar. Görüşmek üzere.